Vallahi ben öyle bir açıklama yaparım ki aklınız durur, şeyiniz tavana vurur efendim. O yani lafın gelişi efendim, vurmasına gerek yok. Tamam dedim gitti efendim. Tabii tabii şimdi ben basın mensuplarına en güzel şekilde açıklayacağım efendim. Hiç kafalarında pürüz kalmayacak. Saygılar sunuyorum, sağ olun. Tabii tabii Sayın Cumhurbaşkanımızı adını anarak tabii tabii her zaman olduğu gibi. Saygılar, hürmetler, sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Efendim, neden zahmet ettiniz diyeceğim, işiniz zaten bu. Nedir? Bugün ben gündem oluşturacağım sizlere. Tabii yazmışsınız gerçi. Bir açıklama yapmışsınız, hemen oralara döşemişsiniz. CHP'nin verdiği bilgiyi bir doğru gibi sunmuşsunuz. Bu bir basın ayıbıdır, onu söyleyeyim. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız aç insan yok derken, aç bir komşumuz yok derken CHP'nin zihniyetini de sizlere ifşa etti. Bunu okuyamadınız. CHP'nin kafasındaki toplum modeli hep beraber sürünelim. Onu istiyor. Hep beraber sürünelim. Hepimiz sürünelim. Buna da sosyal demokrasi diyor. Öyle ama öyle. Sürünmeyi, beraber sürünmeyi bir güzellik olarak anlıyor. Biz buna karşıyız. Biz buna hiçbir zaman yanaşamayız değerli arkadaşlarım. Biz de Peygamberimizin belirttiği gibi komşusu aç yatarken uyuyan bizden değildir. Yani komşusu aç yatarken tok yatan, tok uyuyan bizden değildir. Çok güzel açıkladım ben size bunu. Şimdi bakın Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Benim komşularımın arasında aç yok. Neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın komşuların hepsinin malı mülkü var. Siz de öyle komşular edinin, sıkıntı kalmasın değerli arkadaşlarımız. <laughs>